Herkese merhabalar.
Yok, başlamadım hocam. Birkaç böyle bir 3-4 saniye oyalanabilirsiniz.
Tamam.
Kendine gelsin diye.
Tamam. Herkese merhabalar. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Umarım bu süreçte, zorlu süreçte her şey hayatınızda yolundadır. Ben spor psikoloğu Kübra Yılmaz. Bugün Bolu Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüzün hazırlamış olduğu online eğitim programları kapsamında koronavirüs sürecinde stres ve kaygı yönetimi ile ilgili konuşacağız. Değerli vaktinizi çok almadan isterseniz kaygıyla başlayabiliriz. Kaygı, kişinin iç ve dış dünyasında meydana gelen uyaranlarla karşılaştığında kişinin vermiş olduğu bedensel, duygusal ve zihinsel tepkilerdir. Normal düzeydeki bir kaygı kişi için faydalıdır. Çünkü bu durum kişide istek duyma, karar alma, motive olma, alınan kararları gerçekleştirebilme gibi yani performansa dökmeye yol açar. Kaygının hiç olmaması veya aşırı derecede olması olumsuzluklarla sonuçlanabilir. Bunun tersi olarak kaygı çok yüksekse enerji verimli bir şekilde kullanılamaz, dikkat ve konsantrasyon sağlanamaz, yani performans gerçekleştirilemez. Bu bağlamda toparlayacak olursak, bizim bu belli düzeylerde kaygı hayatta kalmamızı sağlayacaktır. Düşük kaygı düzeyi önlem almamızı engelleyip bizi rehavete sokabilir. Yüksek kaygı düzeyi ise bağışıklık sistemimizi bozacak kadar psikolojik rahatsızlıklarla sonuçlanabilir. Kaygının belirtilerini 3 ana başlıkta toparlayabiliriz. Zihinsel, fiziksel ve duygusal olmak üzere. Zihinsel belirtiler nelerdir? Zihinsel belirtiler felaket yorumları içeren tüm inançlar ve düşünceler, olumsuz düşünceler, kendini aşırı gözlemleme, unutkanlık, dikkatini toplamada problemler ve dalgınlaşma. Fizyolojik belirtiler ise kalp atışlarında hızlanma, nefes alıp verişinin hızlanması, çeşitli kaslarda gerginleşme, ağız kuruluğu, terleme ya da üşüme, titreme, karıncalaşma, uyuşma, ateş basması, baş ağrısı, baş dönmesi, yüz kızarması gibi sıralayabiliriz. Duygusal belirtiler ise gerginlik, sinirlilik, karamsarlık, korku, endişe, panik, kontrolü yitirme hissi, güvensizlik, çaresizlik, heyecan, umutsuzluk ve yetersizlik hislerini söyleyebiliriz. Peki bu süreçte kimler en fazla bu süreçten zarar görebilir ve kimler risk altındadır? Halen ve geçmişte ruh sağlığı hastalığı bulunanlar, şu an çalışmak zorunda kalanlar, sağlık çalışanları, alkol ve madde bağımlılığı olan kişiler, hamileler, bilişsel bozukluğu olan bireyler, azınlık grupları, yaşlılar ve çocuklar.
Hepimizin aslında ortak bir endişesi var. Hem kendimiz için hem de sevdiklerimiz için sağlığımız ve yaşamımız. Herkesin bu süreçten aynı düzeyde etkilenmeyeceği gibi bu duruma herkesin vereceği tepkiler de aynı olmayacaktır. Bireyin kişilik özelliklerini, kişinin olumsuzluklara karşı verdikleri tepkiye, tecrübelerine, bulunduğu sosyal ve ekonomik düzeyinin değişkenliğiyle farklılık gösterebilmektedir. Bu süreçte kaygıya neden olan etmenlerden bazılarını şu şekilde sıralayabiliriz. Aslında bu süreçte hepimiz aynı şeyden etkileniyoruz. Onlar da şunlar: Evde kalma sürecinin getirdiği zorluklar, sosyal izolasyon, damgalanma düşüncesi, iş ve güç kaybı nedeniyle oluşabilecek ekonomik sıkıntılara ilişkin düşünceler, geleceğe yönelik belirsizlikler, kısıtlanmış ve değişime uğramış yaşam faaliyetleri, hastalık hakkındaki bilinmezlik. Hepimizin zor bir süreçten geçtiğini söylemiştik tüm dünya olarak. Bu süreç öncesinde farkında olmasak da düzenli ve planlı bir yaşam tarzına sahiptik. Bu yaşam tarzımız ciddi oranda değişti ve farklılıklar doğurdu. Bu farklılıklara kolay uyum sağlayan kişiler stres düzeylerinde düşük stres düşüklüğüne sahip kişilerdir. Tabii bu farklılıklara ve yeniliklere uyum sağlamak da her birey için kolay olmayacaktır. Bu sebepten dolayı stresi azaltmak için bu değişimlere uyum sağlamayı öğrenmemiz ve bu uyumu sağlamak için de bazı baş etme yöntemleri geliştirmemiz gerekiyor. Koronavirüs riski sürecinde psikolojik sağlamlığı artırmak ve kaygı düzeyini azaltmaya yardımcı olabilecek bazı önerilerden bahsedeceğim. Yaşadığımız duyguların normal ve geçici olduğunu unutmayalım. Düşüncelerinizi gözden geçirin. Salgın hastalık riski nedeniyle herkes gibi zorlu bir dönemden geçiyorsunuz. Bu süreçte yaşadıklarınız karşısında stres, endişe, kaygı, panik, depresyon ve bunun gibi rahatsızlıklar, tepkiler yoğun bir şekilde ortaya çıkabilir. Başlangıçta bu duygular size hiç kaybolmayacak gibi gelebilir ama çaba gösterdiğinizde bu duyguların üstesinden geleceğinizden emin olmalısınız. Duygularınızı kesinlikle bastırmayın ancak güçlü yanlarınızı da unutmayın. Geçmişte yaşadığınız zorlu olayların nasıl üstesinden geldiğinizi mutlaka hatırlayın. Unutmayın ki her ne kadar zor şeyler yaşasanız da bunların üstesinden gelebilecek çeşitli çözümler bulacak güce sahipsiniz. Günlük rutinlerinizi mutlaka devam etmeye çalışın. Onları mümkün olduğunca ev ortamına düzenlemeye çalışın. Günlük rutinlere devam etmek hem yetişkinlerin hem de çocukların yaşamlarında düzenli ve amaç duygusunu korumalarına yardımcı olacaktır. Uyku ve yemek düzeninin mümkün olduğunca korumaya çalışın. Düzenli beslenmeye ve sağlıklı yiyecekler tüketmeye özen gösterin. Yeterince uyumaya ve dinlenmeye çalışın. Uyku ve yemek düzeninin bozulması stres artırıcı etmenler arasında yer almaktadır.
Uyku problemi yaşayan bireyler biraz sonra bahsedeceğim maddelere dikkat edebilirler ve uygulayabilirler. Her gün aynı saatte uyuyup uyanmaya çalışın. Yatmadan önce gevşeme yöntemlerini kullanın. Yatmadan en az bir saat önce elektronik cihazları kullanmayı bırakın. Gece uykuya dalamadığınızda yatakta kalıp uyumaya kendinizi zorlamayın. Gün ışığı almayı ihmal etmeyin. Gündüz uyumaktan kaçının. Düzenli egzersizler yapın. İdeal bir uyku ortamı oluşturun. Uyuduğunuz yer karanlık, sessiz ve serin olsun. Uyku saatinize yakın yemek yemeyin. Çay ve kahve tüketiminize dikkat edin. Sağlığınızı bu süreçte mutlaka önemseyin. Unutmayın ki fiziksel sağlık ve ruh sağlığı birbiriyle yakından ilişkilidir ve doğru orantılıdır. Fiziksel sağlığınıza dikkat etmek ruh sağlığınızı da koruyacaktır. Koronavirüs sebebiyle evde kalmak bazı aktivitelerimizi kısıtladı. Oysa fiziksel aktiviteler de stresin azalmasında oldukça etkilidir. Bu yüzden evde gerçekleştirebileceğiniz aktiviteler oluşturabilirsiniz. Spor yapmaktan hoşlanmıyorsanız eğer bir müzik açıp en azından dans edebilirsiniz. Nefes ve kas egzersizlerine hayatınızda mutlaka yer verin. Derin nefes alıp onu bir süre tuttuktan sonra kademeli olarak boşaltarak kaslarınızı kasıp gevşeterek yapacağınız kas egzersizleri stresin azalmasında önemli rol oynayacaktır. Pandemi konusunda medya takipleri mutlaka kısıtlanacaktır. Yalnızca güvenilir kaynaklardan doğru bilgiler almaya ulaşmaya çalışın. Yeterli bilgiye sahip olduktan sonra ise hiç durmadan yeni şeyler okumak işinize asla yaramayacaktır. Günde bir defa kısıtlı süre olmak üzere Sağlık Bakanlığı, Türk Tabipleri Birliği, Dünya Sağlık Örgütü ve alandaki derneklerin yeni yayınladıkları belge varsa göz atmak yeterli olacaktır. Koronavirüs riskinden koruma yöntemlerini mutlaka öğrenin ve bunları uygulamaya çalışın. Bir salgın hastalık riskinden koruma yöntemlerini öğrenmek, uygulamak ve aile üyelerinin de bu sürece katılımını sağlamak, kontrol algımızı gelişmesine ve kaygımızın azalmasına yardımcı olacaktır. Kişisel gelişiminizi bu süreçte mutlaka destekleyin. Pandemi zamanı dışında da stres ile baş etmek için hobi edinmek uygun bir yöntemdir. Zamanı faydalı geçirmenizi sağlayacaktır. Evde geçirdiğiniz vakitlerde geçmişten beri erteliyor olduğunuz işleri tamamlayabilir, keyif aldığınız aktiviteleri yapabilir, yeni bir dil öğrenmeye başlayabilir, müzik aleti çalmayı öğrenebilirsiniz. Ailenizle birlikte zaman geçirmeye dikkat edin. Bu süreçte özellikle ailenizle ilgilenmek, onlarla birlikte güzel vakit geçirmek oldukça yararlıdır. Gerçekleştireceğiniz çeşitli etkinlikler ve aktiviteler aile bireylerinin güven ve aidiyet duygusunu pekiştirmekte son derece önemli bir yer almaktadır. Duygularınızı vurun, duygularınızın farkına varın ve sevdiklerinizle paylaşın. Stresle baş etmede duygular oldukça önemli yer almaktadır. Bu süreçte duygularımızı güvendiğimiz kişilerle paylaşmak, kendimizi ifade etmek, doğru bir şekilde aktarmak, stresi azaltabilecek unsurlar arasında yer almaktadır. Paylaşabileceğiniz biri yoksa bile en azından yazmayı denebilirsiniz. Hatta bu süreçte günlük tutabilirsiniz.
Toplumsal dayanışmayı mutlaka pekiştirin. Gerekmedikçe sokağa çıkmamak, çevremizdeki ihtiyaç sahiplerine yardım etmek ve bunun gibi çeşitli olumlu ve özgeci davranışlar ile kendimize, ailemize ve topluma katkı sağlayabilir, birliktelik ve aidiyet duygularımızı pekiştirebiliriz. Bu sayede kontrol algımız gelişir, sosyal destek artar, toplumsal bağlarımız kuvvetlenir ve yaşadığımız stres ve kaygının olumsuz etkileri azalır. Bu süreçte mutlaka uzmana başvurun ama ne zaman başvurun? Koronavirüs riski sürecinde bunun bahsettiğimiz önerileri uygulamanıza rağmen yaşadığınız stres ve kaygının etkileri artarak devam ediyorsa, kaygınızın kendi başınıza yönetemiyorsanız ve günlük yaşamınızı büyük oranda etkiliyorsa yüz yüze veya sanal ortamda uzman desteği alabilirsiniz. Eğer bu süreçte gerekli müdahale bulunmazsa hangi rahatsızlıklar ortaya çıkabilir? Akut stres bozukluğu, majör depresyon, travma sonrası stres bozukluğu, yaygın anksiyete bozukluğu, uyum bozukluğu gibi ruhsal bozukluklar meydana gelebilir. Ve bu süreçte bu süreç bizlere unuttuğumuz birçok şeyi hatırlamamıza yardımcı oldu aslında. Örneğin dünyadaki sınırlar kalktığında hepimizin eşit olduğunu, yani ekonomik, dil, din, ırk ayrımı yapmadan herkesin eşit olduğunu, sağlığımızın en önemli şey olduğunu bizlere hatırlatmış oldu. Ve krizleri fırsatlara çeviren kişilerin hayatta 1-0 önde olduğunu asla unutmayalım ve bunu hep anımsayalım. Lütfen insan dayanıklılığını hafife almayın. İnsanlar hayatta kalmak üzere programlanmıştır. Ne kadar güçlü olduğumuz ve zorluklarla baş etme kapasitemizin tahmin ettiğimizden çok daha yüksek olduğunu anımsayalım. Umarım beni dinleyenlerin hayatına dokunabilmişimdir. Bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.